Selamünaleyküm değerli kardeşlerim, hoş geldiniz. Rabbimin rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Allah için sizleri seviyorum. Görüşlerimiz zaman zaman farklı düşüyor olabilir. Bunlar çok önemli şeyler değil. Birbirimize karşı saygılı olalım. Saygı çerçevesinde herkes yorumunu yapabilir. Saygı çerçevesinde herkes kendi düşüncesini açıklayabilir ve bize katılmak zorunda da değil. Trabzonspor Başkanı'nı dün akşam uyarmıştık. Evet, ekonomik olarak Trabzonspor'un borcunu 2 milyar lira seviyelerine kadar indirmek ekonomik bir devrimdir bu çağda, bu görüntüde. İstanbul kulüplerinin her birinin 20'şer milyar borçlu olduğu dönemde ancak bunu ayakta alkışlarken sermaye artırımı yaparak bundan böyle Trabzonspor'un hem hisselerini satmak hem de küçük hissedarların, küçük yatırımcıların elindeki paraya göz koymak, bunlar doğru şeyler değil. Bunlar ileride Trabzonspor'a zarar verir. Bu insanların ahı da Trabzonspor'a gerçekten Trabzonspor'u tutar ve Trabzonspor'a o paralardan hiçbir menfaat gelmez. Onun için Ertuğrul Doğan'ı buradan bir kez daha uyarıyorum. Ekonomik anlamda çok önemli işler yaptığın görüşüne katılıyorum. Özellikle Papara Park Stadı adının adı altında aldığın sponsorluğun 1,5 milyarlık sponsorluğun çok büyük anlam ifade ettiğini ve bunun Trabzonspor tarihindeki en anlamlı, en büyük girdi olduğunu da biliyorum. Senden ricamız Kartal projesini hayata geçirmen, senden ricamız yine büyük sponsorluklara imza atman. Yani Trabzonspor'a özellikle Kartal tesisleri üzerinde eğer devrim niteliği taşıyabilecek bir proje üretip ve buradan Trabzonspor'a kalıcı bir gelir elde edebilirsen o zaman tarihteki yerini alacaksın. Yoksa böyle hisse satarak küçük yatırımcının elindeki sermayeyi almaya hakkınız yok. Bu Trabzonspor'a hiçbir şekilde ileride fayda, yani bu insanların ahı gerçekten fayda sağlamaz. Bir de Trabzonspor hissesi satmak, yani her kulüp başkanı bunu yapabilir. Bu çok marifetli, özellikli bir iş değil. Onun için buna dikkat edelim. Biz senin özellikle Kartal projesi üzerinde senden kalıcı gelir getirebilecek hamleler beklediğimizi ifade edelim. Değerli kardeşlerim, hepiniz transferi merak ediyorsunuz. Bunu biliyorum. Aslında bu ekonomik konular transferlerden çok çok daha mühim konulardır benim nazarımda. Ama transfere geçeceğiz mecburen. Çünkü bakıyorum insanlara, şu kapakta bile yazdığımız şeyler bizim izlenebilirlik oranımızı gerçekten çok etkiliyor. Yani ben her gün uçak kalkıyor, uçak hazır ya da bomba patlamak üzere, geri sayım başladı, füze atıyoruz falan gibi başlıklar koysam iddia ediyorum. Bu videolarım bugün izlendiğinin 2 katı kadar izlenir ama yapmayacağım. Çünkü benim bir meslek ilkem var ve ben izleyenlerimi kandıramam. Yani bir başlıkla sizi bu videoya sokup sonra hayal kırıklığı yaşatmak istemem.
Bu bir duruş meselesi, bir ilke meselesi, kişilik meselesi. Onun için bazılarınız diyor abi daha büyümesi lazım senin kanalının. Her şey nasip kardeşlerim. Biz çizgimizden devam edeceğiz. Benim öyle çok şeye ihtiyacım yok ama ille de bizim videolarımızın izlenmesini, büyümesini, takip edilmesini istiyorsanız bunu eşinize, dostunuza önereceksiniz. Ya da bu yorumların altındaki yorumlar kısmında bir merhaba bile olsa diyerek bol bol yorum yapacaksınız. Çünkü YouTube yorumu seviyor. Ya da beğeni tuşuna basacaksınız. Ama en önemlilerinden bir tanesi de bu hype puanları var. Ücretsiz. Yorumları sağdan sola kaydırıp oradan hype puanı verebilirsiniz. İlginize, alakanıza çok çok teşekkür ediyorum. Ama dert edinmeyin ya. Yani insanları kandırarak, cazip başlıklar, cazip kapaklar koyarak izlenirlik sayısını 15-20 bin lira çıkarmaktansa 6 bin 7 bin izlenelim ama dürüstçe yayın yapalım. Bu bence daha iyi. Yani çünkü bu çağda özellikle toplumumuzda dürüstlük tamamen ayaklar altında. Yani hiç olmasa biz bu konuda örnek olmaya çalışalım. Sizler de kendi yaşantınıza bu şekilde yön verin diye tavsiye edebilirim. Arkadaşlar bu Niguez transferi, yani bizim Atletico Madrid'den alacak olduğumuz 8 numara oyuncu Niguez transferinde Trabzonspor oyuncunun menajeriyle prensip olarak anlaşmaya vardı. Yani oyuncunun İstanbul'da, menajerinin İstanbul'da Trabzonspor kurmaylarıyla yaptığı görüşmede nihai olarak sorunlar çözüldü, pazarlıklar bitti. Benim aldığım bilgi, imza parası hakkında hiçbir bilgim yok. Mutlaka bir imza ücreti olacak gibi duruyor ama yıllık ortalama 3 milyon ya da 2 milyon 900 veya 3 milyon veya 3 milyon 100 o aralıkta yıllık bir rakam olacakmış. Ama Trabzonspor bu transfere bonservis bedeli ödemeyecek. Yani burada söylenen şu, oyuncu daha öncesinde Atletico Madrid'le görüşmüştü. Atletico Madrid kendisinin kulüp bulması halinde karşılıklı olarak mukavelesini feshetme sözü vermişti. Tabii bu sözlü olarak verilmiş bir vaat, yani bulunulmuş bir vaatti oyuncuya ve menajerine. Şimdi oyuncu Trabzonspor'la prensipte her konuda anlaşmaya vardığı için menajeri Türkiye'den ayrılıp İspanya'ya döndü. Atletico Madrid kulüp yetkilileriyle bugün ya da yarın veya işte perşembe neyse, yani bu 1-2 gün içerisinde görüşmeleri yapıp işi nihayetlendirmek istiyor. Büyük olasılıkla cuma günü veya cumartesi günü oyuncunun gelerek imza atıp Trabzonspor kampına katılabileceği şeklinde bilgiler var. Yani yönetici arkadaşlarımız, kulüp içindeki kaynaklarımız bize oyuncunun cuma en geç cumartesine kadar imzaya geleceğini söylüyor. Ama ben imza atılmadan bu transfer bitti demiyorum. El sıkışıldı. Oyuncuyla el sıkışıldı. Oyuncunun menajeriyle el sıkışıldı.
Oyuncu yanında bir problem kalmadı. Atletico Madrid onlara verdiği sözü bakalım şimdi tutacak mı? Oyuncunun menajeri İspanya'ya döndü. Eğer bonservissiz olarak oradan çıkarsa oyuncu Cuma'ya kadar, hafta sonuna kadar gelip Erzurum kampına Trabzonspor'un dahil olacak. Ben hala diyorum hayırlıysa Trabzonspor'a nasip olsun, hayırsız olacaksa inşallah bir problem çıkar. Yani bunlar çok önemli şeyler. Bir bakmışsınız çok çok büyük umutlarla aldığınız oyuncular bir anda sizi çok büyük bir hayal kırıklığına uğratabiliyor. Diğer oyuncu cephesinde bir gelişme yok. Yine İspanyol oyuncu Arabistan'daki Puentes transferinde Trabzonspor'un bir gelişme yok. Hala Arap kulübü bekleniyor. Kimilerine göre de benim dün akşam size söylediğim gibi menajeri imza parası adı altında Trabzonspor'dan yüklü miktarda bir para koparmaya çalışıyor diyenler de var. Bu iki engel ya da iki tane engel gibi gözüken iddia arasında gidip geliyoruz. Ama bu transferin de hafta sonuna kadar olumlu ya da olumsuz bir şekilde netleşmesini açıkçası bekliyoruz. Başka da transfer gelişmesi şu an itibariyle yok. Trabzonspor'un benim aldığım bilgi bu İskoçya'daki müzmin sakatlık gösteren oyuncu Solter'le ilgili olarak İskoç Glasgow Rangers'ın ondan Trabzonspor vazgeçmedi ama onu o işi yavaşlatmaya aldı. Yani şu anda bana gelen çok özel bir bilgi var. Trabzonspor yeniden kulübüyle anlaşmaya varmış olduğu, yani Fransız Rennes kulübüyle anlaşmaya varmıştı. Oyuncu Kamerunlu Wuh transferini gerçekleştirmek için oyuncu ve oyuncunun menajeriyle yeniden gizliden, sessizden, derinden irtibata geçti. Yani Wuh transferi Trabzonspor'un kafasında çok önemli, Trabzonspor'un planlarında daha doğrusu çok çok önemli bir yer teşkil ediyor. Wuh transferinin de sessiz ve derinden yürütüldüğü şeklinde bir bilgi daha almış bulunuyor. Değerli kardeşlerim, iç transferde gidecek olan daha doğrusu oyuncular konusunda da Lundstram kendisine kulüp bakıyor, menajerine talimat, tebligat yapılmıştı. Oyuncu menajeri tarafından kendisine kulüp aranıyor ve ilk olarak da eski kulübü Glasgow Rangers'la görüşüyor. Onu belirtelim. Draguş'un durumu bildiğiniz gibi Eyüpspor olmadı. Ama Göztepe, Gaziantep gibi yurt içinden 3-4 tane kulüp peşinde. Ben Draguş'un ayrılığının da yakın olacağını düşünüyorum. Burada Trabzonspor'un Muhammed Cham için henüz bir karar vermediğini, hani daha önce size söylemiştim yönetimde ve kurmay heyette bir ikilem yaşandığını, kimilerinin Muhammed Cham'ın en azından hazırlık maçlarında, hazırlık kampında bu oyuncuyu görelim dediğini, bu sebeple bir tereddüt olduğunu, yoksa Arabistan'da anlaşma yapılan kulübe gitmesinin an meselesi olduğunu bir kez daha söyleyeyim.
Bu bence teknik heyetin raporuna göre buna bir karar verilecek. Bu sebeple de sanıyorum bir hafta 10 gün daha Muhammed Çem durumu netleşmesi biraz zor gibi gözüküyor. Ayrıca Mendy konusunda Trabzonspor'a Fransa'da bir kulüp çok düşük, yaklaşık 3,5 milyon euro seviyelerinde bir rakamla bir resmi teklif sundu. Hani geçen sezon devre arasında herkes diyordu ya 12 milyon euro veriyorlar ama Trabzonspor 15 istiyor. Bunların da çok özür diliyorum ama hak ediyorlar. Bir palavradan ibaret olduğu ortaya çıktı. Yani bugün tek bir şey var, teklif var. O da 3,5 milyon euro seviyelerinde. Belki de 3,5 milyon euro bile tam olarak değil. Trabzonspor da tabii bunu doğal olarak kabul etmedi. Bakalım ne olacak yani Mendy konusu. Çünkü burada oynamak istemeyen, kupa finali maçından önce bile ayrılmak istediğini ifade edebilecek kadar sorumsuzluk ve mutsuzluk hissettiğini yüzümüze haykıran bir oyuncuyla Trabzonspor'un devam etmemesi gerekiyor. Her ne halükarda olursa olsun Trabzonspor'un Mendy'den çıkması lazım. Burada Trabzonspor teknik heyetinin ne düşüneceğini, ne yapacağını bilmiyorum. Ama forvetten de şimdi şöyle söylemler var. Yurt içine Sikan'ın kiralanabileceği şeklinde Trabzonspor yönetimine ben kendi adıma naçizane bir tavsiye, kesinlikle böyle bir şeyin içerisine girmeyin. Sikan kaliteli bir oyuncu. Hocanın oyun planına uyar ya da uymaz. Ama Sikan'ı 6 milyon euro vererek aldığın bir oyuncuyu yurt içinde herhangi bir kulübe kiralık olarak vermek sizin kendi kendinizi tekzip etmeniz, kendi kendinizi çürütmeniz demektir. Sikan Trabzonspor'a her koşulda, her dönem lazımdır. Sikan gerek Shakhtar Donetsk'te Ukrayna Ligi'nde gerekse Şampiyonlar Ligi'nde ortaya koyduğu performansla da kalitesini, rüştünü ispat etmiş bir oyuncudur. Hal böyleyken 6 milyon euroya aldığınız bir oyuncuyu sadece 4 ay, 4,5 ay oynattıktan sonra kiraya vermek, bu hazır değilmiş, daha gelişime ihtiyacı var demek bence çok doğru ve gerçekçi bir yaklaşım olmaz. Onun için Sikan mutlaka takımda kalması lazım. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun kardeşlerim. Görüşünceye dek Allah'a emanet olun.
Rabbim bu ezanlar hürmetine kardeşliğimizi pekiştirsin. Rabbim ülkemize ve özellikle Müslüman alemine aydın, müreffeh ve gerçekten geleceği görebilecek cesur yürekli liderler nasip etsin. Rabbim bütün insanlığa barış, huzur ve güzellikler ihsan etsin. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun kardeşlerim. Tekrar Allah'a emanet olun diyorum.